Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta bir adet sonsuzluk eldivenimiz var ve karşımızda da bir sürü farklı canlar olacak. Canlar, öncelikle video başlar Yusuf Emir.
Efendim.
Can, ben bu videoya kaç like istiyoruz?
Bu videoya 5000 like istiyorum, 5000.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelinden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü 5000 like üstünde bu tarz VS videoları daha sık gelecek. Laf fazla atmayalım. Hadi şu eldiveni bir deneyelim. Canlar, 7 adet, pardon 6 adet taşımız var. Ve Yusuf Emir, bu taşların her birinin bir özel gücü var. Ama sıra sıra deneyeceğiz.
Deneyelim.
Şimdi önce zombi denen standart yaratıklara karşı oynayacağız. Ondan sonra farklı farklı şeyler deneriz. Bir tane taş seç, önce onunla oynamaya başlayalım. Sana sayıyorum. Zaman, zihin, güç, uzay, gerçeklik, ruh.
Gerçeklik.
Gerçeklik. Reality Stone. Bastım. Şimdi gerçeklik taşının özellikleri şöyle oluyor.
Oo.
Bir bloğu seçmeme yarıyor. Ve onunla bunu değiştirebiliyorum.
Oo.
Ve diğerini ama bak bir şey diyeceğim. <gasps> Bu taş yaratıklara zarar vermiyor.
Oo, bu ne ya?
<laughs> Vallahi diyorum bu
Olsun bak. Güzel. Mantık güzel hocam. Ben mantığa bakarım kardeşim.
mantık güzel. Blok değişik. Yani blok değiştirip yok edebiliyoruz ama bu yaratıklara hasar vermiyor.
Gayet. Aynen öyle. Olsun.
O zaman güç taşı da ekledim.
Gayet tatlı. Ama bir zahmet. Oğlum o ne yeteneklere bak.
Şimdi güç taşının özellikleri. X tuşuyla bu şekilde patlatabiliyorum.
O ne oğlum? Delik açtın.
C tuşuyla ne oldu bana?
Ne yaptı? Güçleniyor musun acaba?
Evet. Bak kalkan kazanıyorum.
Oğlum. Ha, büyüyor gibi hissettim de büyümüyormuşsun.
V tuşu.
O ne?
Oo, dur bunu zombilere karşı denemem lazım. Şimdi şöyle canlar, bayağı bir zombi koyacağım. Önce bir normal vuruş deneyeceğim.
Tek, yani bir zahmet tek atsın.
Oo. X deneyeceğim. Oğlum çok iyi.
Oo, bak.
Oğlum bir de tek atıyorum. Bak tak. V tuşu ne yapıyor? Şöyle bir spamlayalım.
Aman aman nereye geldik ya? Uuu.
Yalnız etraf rezalet oldu.
<laughs>
<laughs> Biz bunu açık alana taşımamız lazım. Tamam canlar, açık alana taşıdık. Kapalı alanda problemler yaratıyor çünkü. Etraf çok patlattığımız için yok oluyor.
Biraz tehlikeli.
Şöyle yapacağım. Bu elimdeki bir stack zombiyi böyle koyacağım buraya. Ve bunları sadece güç taşıyla öldürmeye çalışacağım. Bu arada canlar, sonradan daha bir sürü farklı yaratıkta test edeceğiz. Şimdi şöyle bir önce şu gücümüzü bir açalım. Üf.
Oğlum!
Oğlum şu ne?
Bunu kullanırsam onlar öldü.
O zaten benim favorite bu.
Bir şey diyeyim mi? Sadece bir güç taşıyla şu anda neredeyse 100 tane zombi, yani 60-50 tane zombi öldürebildik. Sadece bir güç taşıyla. Hatta şöyle yapalım, biz tek tek taşları denemeyelim. Hepsini eldivenimize takalım.
Kardeşim hepsini ya.
Hepsini sırayla deneriz.
Bu ne ya böyle?
Şimdi canlar, buradakilerden böyle X'i çok merak ettim. Bu ne? Bir kara delik açtı, çok göremedim.
Yani garip.
Bir kara delik açtı, çok göremedim. Şu neymiş?
O ne?
O ne?
Kendini mi imha ettin oğlum, o neydi?
Evet. Şimdi bu bizi direkt öldürüyormuş. Ona hiç bulaşmayacağım. X tuşu büyük ihtimalle zamanı hızlandırıyor. Bu bizim için bir savaş olayı değil. Bu bizim hızımızı ve uçmamızı sağlıyor.
Güzel, güzel.
Bunları tek tek şimdi yaratıklar test edeceğiz zaten. Her taşın bir özelliği olduğu için çok da acelemiz olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bu kaldır, ittir.
Aa.
Bak şurada bir mutant zombi var. Mutant zombi üzerinde bunu test etsek nasıl olur? Selam. Oo.
Aman. Zınk. At oğlum.
Hop. Hadi.
Görüşürüz.
Oo, fall damage'im yok. Ne oldu be?
O ne la?
Hop.
Yakınlaştı.
Bak şöyle yapacağım şimdi. Bak şimdi bak. Bunu çok görmek isteyen olabilir. Bak atıyorum. <laughs>
Wow. Harbiden bak, bu harbiden ya.
Oğlum çok epik bir hareket değil mi yalnız?
Bu çok iyiydi.
Dur bir dakika, bir daha yapacağım. Şunu alıyorsun şöyle. Tutamadım, bir dakika. Alıyorsun. Atıyorsun. Güm.
Oğlum çok iyi ya.
Oğlum. Hareket çok şekil. Şimdi bunu Enderman'de deneyeceğiz canlar. Şöyle Enderman'i tutabiliyor muyuz denemek istiyorum. Tutabiliyoruz. Peki lazer ışını yiyor mu? Hop. Yiyor bu arada. Suya düştü. Ve yer altında kaçtı.
Güzel, güzel.
Yer altına kaçtı. Şimdi canlar, burada daha bir sürü farklı canlımız var. Hepsini deneyeceğim. Mutant Creeper. Geliyor. Oo, uzak dur. Oha!
O neydi?
O nereye gitti? Bir dakika. O nereye gitti?
Adam yok oldu.
O kadar uçmasını beklemiyordum. Ha? Az dur uçuyorken şöyle vurayım. Bir de benim şu özellikle güç taşı çok işe yarıyor ya. Güç taşı yani asıl olay. Şöyle bir vursam ne kadar hasar veririm?
Yani.
Yani çok da mükemmel bir hasar veriyormuş.
Evet.
Sağlam bir hasar veriyormuş bu arada harbiden. Aa bu ne ya? Uranyum. Neyse. Şimdi Ender Creeper öldürebildik. İskelet biraz problem. Şöyle görebilirsiniz. Hop. Şöyle yapacağım. Buna ben şu patlamayı kullanmak istiyorum. V tuşunu.
Kullanalım.
Of oğlum çok güzel de vuruyor ama yani istediğim böyle etkiyi daha bulamadım. Emin olamadım yani. Ne yapıyorsun sen ya? Birader.
Bu şey yaptı ya, onu bir
Hop. Güm.
indirelim rica ediyorum yani.
Ayıp etti ya. Vallahi kalbimi kırdı. Ben yarım saattir sana odaklanmaya çalışıyorum canım. Nereye gitti bu? Bayağı sağlam geçirdim büyük ihtimalle. Öldü mü?
<laughs> Galiba.
Aa burada.
Aa.
Hop. Seni karaya ben bir geri çıkartayım. Şu patlamamı bir uygulayayım. Ben kaçayım. Bir daha. Oğlum.
Bu ölmüyor. Oğlum o zıplamaya bak.
Parçalarım ki. Yani beni ilgilendiren bir kategori değil. Parçalarım her türlü. Acımam ya. Oo kemik alabiliyor muyum? Evet. <laughs> Şimdi biraz şöyle gene uçalım canlar.
<chuckles>
Farklı uzaklıklara gidelim. Çünkü aynı yer savaşmak biraz sonra daraltacak bizi. Şimdi asıl olayımız güç taşından geçiyor bizim. Diğerleri çok fazla etkeni yok. Pig zombie. Ne haber? Bari tutturaydım.
<chuckles>
<laughs> Hani tuttursam. Oo. Gel bakayım. Gel. Aa! Hadi. Uçarım be. Tamam. Tamam çıktım. Hop. Oğlum ben bunu niye tutturamıyorum buna ya?
Bir tutturma kardeşim ya.
Düş bakayım şunun kafasına.
Adam zıplıyor sadece ha.
Al. Heh, bu sefer tutturdum. <laughs> Oğlum adam öldü. <laughs> Adam kafama atlarken öldü ya. Garibim ya. Dur. Mutant zombi. Olay budur aga. Dur. Bunu ben böyle havaya kaldırmak istiyorum.
Deneyelim deneyelim.
Ayarlayabilirsem açıyı. Heh. Hop. Şöyle yapıyorum.
Güzel.
Bir tık aşağı kaydırıyorum. Hop. Patlatma hasar yemedim. Kaç. Ah!
Adam öldürecek.
Hadi. Bunu da patlatırım ben bunu. Hadi. Uç. Uzak dur benden. Şu an ben görünmez mi oldum bu arada? Yok, koruma kalkan alıyormuş.
<chuckles>
Üzerinde hiç zırhı falan da yok ya. Çok güvensiz bir ortamdayım şu an. Oğlum çok güzel uçuyor ama ya. Hani öyle böyle değil. Hop. Şöyle bir daha şöyle bir ekipmanlarımızı çekelim. Sen gel bakayım. Gel. Selamünaleyküm. Vurabiliyor muyum böyle?
Şöyle bir bakalım ya.
Bir de bunu öldürmek için yakmamız lazım.
<chuckles> Evet.
Öldü. Adamın cesedini de patlattığım hesaba katarsak.
<chuckles>
Selam.
Yani.
Ha bu vurmuyor ki ama.
Anca kaçsın be kardeşim. Anca kaç.
E ne yapayım şimdi ben buna? Bu bana saldıran bir canlı değil ki. Sen nereden çıktın be? Yürü git.
Hiç hoş bir davranış değil, farkındayım ama.
Ya adam kar ama suda yaşayabiliyor. Erimen gerekmiyor mu be kardeşim ya?
Bu arada bir şey diyeyim mi? En büyük problem geldi. Enderman.
Aa, gel bakayım aslan.
Buna bakmadan saldırmıyor sanırım. Oo, bir dakika. Bir dakika, önümü görmem lazım. Şu an kör oldum.
Ne oluyor oğlum harbiden?
5 saniye körlük vermiş. Bir şey ne vuruyor bana? Oo, hasar diyemiyor öyle kolay kolay.
Biraz zor ya arkadaş.
Oğlum. Neredesin?
Yok oldu.
Hadi. Havada da vurdum bir tane. Çok güzel. Oğlum. Oo! Çok vuruyor. Ne?
Evet, Thanos en kaybediyor kardeşim ya.
Bir Enderman'e.
Böyle bir rezillik yok ya.
Oğlum adam az buçuk. Abi de eldivenden çıkınca benim bu arada uçma efektim gidiyormuş. Eldivende durması lazımmış. Ben diyorum niye benim efektim gitti bir an. Dur şimdi bir Enderman daha canlandıracağım. Benim için de ukde kaldı. Şöyle koyarım. Peki bunların
Bir yenelim ama artık ya kardeşim şunu ya.
şöyle bir diğer yeteneklere bakmak istiyorum. Çok fazla böyle canlıya zarar verecek tarzı yok da. Abi bir dakika.
Ne o?
Bak şimdi.
Oğlum istediğimiz yere gidebiliyoruz mu?
Evet. Şu anda bir portal açtım.
Ne diyorsun ya? Gidelim.
Ben gitmeyeceğim.
Ha o gidecek. Ha yenemeyince tabii benim sıfatül eşkal.
Görüşürüz. <laughs>
Adamın gücü yetmiyor, portal atıyor işte. Yiyorsa yen onu kardeşim.
Hop. Uh-oh.
Lan Ender nasıl gittin?
Of. Şeyler var. Koordinatlar var, o koordinatlara göre gidersin. Ben End evrenini seçtim koordinatları yazarken. Şimdi Ender Dragon'la gelmişken Ender Dragon'u test edelim ya. Bakalım Ender Dragon'u Thanos'un gücüyle öldürebilecek miyiz?
Yani daha Enderman'i öldüremiyoruz. <laughs> Biraz korkuyorum.
Evet. Bunlar biraz tatsız olaylar. Bak şununla... Oo bir dakika, sen hızlı çıktın.
Direkt ona vursana mesela ya, kaç vuruyor?
Tamam, öldüğüm hesaba katmazsak.
Oraya.
Şurayı bu arada ben patlatmaya bıraktım. Burası patlar büyük ihtimal.
Bir vursana Enderman'e bakayım kaç vuruyorsun düz.
Aynen. Ender Dragon'a mı?
Aha.
Deneyelim. O bana vurdu be. Birader. Vuruyor.
Okey, bir de bir de lazerle vur.
Beni ne kör yaptı?
Hiçbir fikrim yok.
Enderman burada mı?
Buraya gelmiş. Merhabalar.
Dur ya, sen beni iyice deli etmeye çalışıyorsun galiba kardeşim.
<laughs> Dört kol oldu bu.
Yürü git. Oo! Bura mutant Enderman kaynıyor.
Biraz.
Şunları bir patlatalım. Hepsini patlattım büyük ihtimalle.
Evet. Lazerle sıksana bir bakayım Enderman'e.
Enderman'e mi?
Ender Dragon'a Enderman diyorum yarım saattir ya.
Evet.
Yani.
Ya biraz şey oluyor, sersemliyor. Oğlum.
Yumruğunda aynı vuruyorsun.
Hop. Kardeşim bir gel bak. Neredesin? Vuruyor ya. Kafasına bu tutturabilirsen daha fazla vur tabi de. Ama şu Enderman'ler çok sinir bozucu olmaya başladı.
Elbet.
Bayağı da uzağa uçuyor bu arada ya. Hani az bir şey de değil yani. Vurdum mu uçuyor harbiden. Ender Dragon sandım şunu, biliyor musun?
<laughs> Ender Dragon aklıma dünkü videoda vurduktan sonra uçması geldi.
<laughs> O çok efsaneydi ama ya. O normal bir şey değil.
Harbiden.
Gelme.
Aman hocam aman.
Gelme dedim sana.
Aman git. Oo.
Gel bakayım.
Vurun şuna.
Yok abi, bunlar çok zor. Yani şey, gerçeklik taşını falan kullansam ya da ruh taşını kullansam yok edilir mi bilmiyorum. Ama şu anda sadece güç taşıyla denediğim zaman Ender Dragon'a karşı biraz geride kalıyorum.
Oğlum Ender Dragon değil, normal Enderman'e bile geride kalıyorsun. <laughs>
<laughs> Ayıp ettin ama şimdi Thanos'a sen ya.
Kardeşim Thanos.
Bir dakika, bunu böyle öldürmek istiyorum. Bak bana gelecek. Güm. Oğlum.
Çok temiz, çok temiz.
Çok iyi. Canlar, bu arada biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoda devam için video çok güzelden 5000 like üstü atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ne vurdu bana öyle ya?
Bye bye.